Bizim otuz Ağustos Zafer Bayramı dolayısıyla yaptığımız etkinliğin ikinci bölümü aslında. İlk etkinliğimiz dün akşamdı ve e, bu duvarlarımızı süsleyen güzel Atatürk e, portreleri, resimleriyle e, bize e, Alp Armutlu Beyefendi her hemen hemen her e, resmin hakkında bilgi vererek sergimizi tanıttı. Arkasından güzel bir yine güne önemine vurgu yapan güzel bir müzik dinletisi dinledik. Bu akşam ise e, sevgili anlatan güzel bir kitap yazmış. Umuda Yolculuk kitabı, yanlış ifade etmiyorsam.
Çocuğuyla birlikte kanısının başında, üvendire elinde üç yüz kırk kilometre İnebolu'dan Ankara'ya Kurtuluş Savaşı mücadelesine destek sağlayan Kanı kollarının kadınlarını bu eşsiz mücadelesine ve azmine dikkat çekmek niyetindeyim. O yüzden böyle bir konferansa ihtiyaç duydum. Arkadaşlar, benim çıktığım Kocatepe üç yüz dört yüz metrelik bir yer değildi. bin sekiz yüz yetmiş dört metreydi. bin sekiz yüz yetmiş dört metrelik bir yükseklikten baskınla tak-, taktik geliştirip baskın yapmak, lojistik sağlamak ve hiç kimse bilmeden gizli bir şekilde bu harekatı yönetmek bana